Cik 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 ötsün diye pırpıra benden canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
Harikaydınız, harikaydınız. Ama şimdi herkese verirsek, gel bakalım, bir şey mi söyleyeceksin?
Ben kutu kutu pense.
Pense diyecekmiş. Evet, diyebilirsin.
Kutu kutu pense. Elimi yense. Arkadaşım Melisa. Arkadaşım pense.
Alkış, alkış.
Alkış, alkış. Harikaydınız. Herkes kendini alkışlasın. Mükemmel bir grup. Harikasınız Beykoz. Ben hep artık Beykoz'dayım. <laughs> Hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Sürprizim. Geliyorum. Mikrofonu bırakayım.